Şimdi Hello. Ay, çok sıcak. Birazcık sıcak. Şimdi hemen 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 buradan çıkalım. Öncelikle merhaba. Şimdi nereye gidiyoruz? Neler yapmaktayız? Şimdi Hasan'a doğum günü pastası almaya gidiyoruz. Ve yanında da aklımda ufak tefek şeyler var. Onları almaya gidiyoruz. Neden yüzüm kocaman çıkıyor? Evet, saat şu an 7:50 akşam. Böyle uğrayacağım. İki yer değil, hepsini tek yerden alabilirim aslında. Bir yer var. Ondan sonra onu böyle arayıp buraya gel demek istediğim bir yer var. Böyle hazırlayıp. Ki umarım amacıma ulaşırım. Ulaşamazsam biraz hayallerim yıkılmış olur. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Let's go. Haydi gidelim. Evet. Markete geldik hızlıca. Alacaklarımı alıp çıkmam gerek. Ama evet, önce bulalım. <laughs> Nerede olacağını bilmiyorum. Çünkü şunların güzelliklerine bakar mısınız? Bayılıyorum. Çok güzeller. Ama önce pasta bulmamız <laughs> gerek.
Daha sonra belki de bir market turu. Ama bugün değil. Bugün değil. Burada yes. Evet. Pasta bulalım. Şunları alsam bizim için büyük olur ya. Muhtemelen bitiremeyiz. Durun göstereyim. Bunlar bizim için bayağı büyük ya. Ay, unicorn. Hiç de düşmüyorum böyle şeylere. Daha küçük bir şey bulmam gerek. Bunlar da büyük. Böyle cheesecake tarzı bir şey falan mı alsam acaba? Daha sevdiğimiz. Neyse, bulacağız. Ha, ya da böyle cupcake tarzı bir şey mi alsam? Tatlı olabilir. Böyle renkli renkli kremalı. Neden olmasın? Tamam, ben buna karar vereyim. Çünkü burada konuşacak kadar vaktim yok. Ben bunlara karar verip alıp geliyorum. Mecburen almak zorunda kaldım. Elimde taşıyamadığım için. Ay. Balon bulmam lazım. Hasan almış gibi görünüyorum ama kendime aldım. Evet, aldım. Ve balonu bekliyorum. Ay, nerede? Tam böyle. Yetişmeye çalışıyorum. Şu an saat 8'i 20 geçiyor. Biraz geç kaldım, oyalandım aslında. Ama halledeceğiz. Let's go. Marketten çıktık. Şimdi planladığımız yere pıtı pıtı gidelim. Balon. Ay, şu camı kapatsam mı acaba? Oradan kaçabilme ihtimali var mı? Buradan sola dönüş var mı acaba? Vardı galiba. Neyse.
Böyle bazen bir şey söyleyecek oluyorum. Sonra o şeyi söylemeye başladığım an söylediğim şeyden pişman <laughs> olacağımı anlayıp susuyorum. Ama aynı zamanda böyle zamanlarda susabiliyorum. Ama biriyle konuşurken susamayacağımı da anlıyorum ve devam <laughs> ediyorum ve iş daha kötü bir noktaya gidiyor. Böyle. Bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Saat şu an 8:25. Oraya varmam 20 dakika mı olsa 45, 10 dakikada halletsem ki bence halledebilirim. Kendime güveniyorum. Bakalım. Umarım güzel olur ya. Yani kafamdaki şeye pek uymadı maalesef ki. Hem saat dolayısıyla çok gürültü geliyor muhtemelen. Hem saat dolayısıyla hem de konum dolayısıyla. Ama göreceğiz. Ay çok güzel hava. Şimdi geldim. Umarım hayalini kurduğum yerde kimse yoktur. Burayı aşırı seviyorum. Çok güzel. Yürüyüş için de çok güzel, özellikle sabahları. Böyle akşam gün batımında oturması da çok keyifli. Ve sadece 5 dakika eve, harika. Ve kimse yok. Yaşasın. Tam böyle göl kenarı. Çok güzel. Ay. Şimdi aldıklarımızı şu masaya koyalım ve sevgili eşimi çağıralım.
Ay. Happy birthday. Diğerleri burada. Çantam burada. Balon arabada. That's all. <coughs> Acaba şunu çıkarsam mı? Neyse, çıkarmayacağım. Şimdi Hasan'ı arıyoruz. Konum atıyoruz. Ve gelmesini sağlıyoruz. Burayı aşırı seviyorum. İnanılmaz huzurlu. Ay, güneşin batışı görünecek mi acaba? Görünüyor mu? Çok güzel. Çok güzel batıyor gün. Harika. Aşırı huzurlu. Happy birthday. Buraya gizlenmiş gibiyim. Her araba geldiğinde falan böyle yakınlaştırıyorum. Bakıyorum Hasan geliyor mu gelmiyor mu? Ona göre mumlarını yakacağım. Bekliyorum. Ay geliyor galiba, dur çekiyorum. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh, çok sevdim. <laughs> Üfle. Dilek tut. Tuttun mu?
Sabahtan beri.
<laughs> Ya. Happy birthday.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayır. <laughs> Mutlu musun?
Mutluyum. Ben seni de mutluyum. Sağ ol.
Dur şunu kapatayım.
Ya utanıyorum.
Ne söylemek istersin? 29 olmanla ilgili.
Karşımda sen varken yaşamın kaç olduğunun önemi yok.
Wow.
Kameraya bakıyorum.
<laughs> Kameraları oynuyorum mu demek istiyorsun?
Hayır, oynamıyorum. Ciddiyim. 29'da olsa, 59'da, 69'da Allah ömür verirse senin olsun.
<laughs> Love you.
Ben seni daha çok seviyorum.
No. Okay, hadi pastanı yiyelim.
Pasta mı sushi mi çok çok kafam karışık şu an.
<laughs> Hangisini yemek istersin?
Hepsini. Ya da sushi akşam yerim ya ben.
Okay.
Acıkınca. Sen şimdi ye.
Tamam.
Pastamızı yiyelim gel.
Happy birthday.
Teşekkür ederim.